Çok kayıyor. Ne güzel ama.
Ay ay ay.
<laughs> Oğuzhan drift atıyor.
Evet, bu benim zirve duruşum.
İzleyin bak. Bak şimdi bak.
Evet.
Heyecanlı bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Londra'daki Silverstone yarış pistindeyiz ve bu yarışta bakalım galip kim gelecek? İki tur atacağız. Ana pistte, dış pistte ve iki turda iç pistte atacağız. Bakalım kim galip gelecek? Scania var, Volvo var, Renault var. Bir de yine Scania var. Tabi bu araçların içlerinden bambaşka şeyler çıkabilir. Hadi o zaman. Ne diyorsunuz? Gidiyoruz mu?
Hadi bakalım. Ver onayı, çıkalım.
Hayırlısı be abi.
Tamam.
Korkma.
1, 2, 3, başla. Oğlum el freni çekik.
<laughs> Hadi
<laughs>
Oğlum el freni çekikmiş ya.
görüşürüz.
Vah be.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Aga be. Aga be.
Abi Kerem'e bak, Kerem'e.
<laughs>
Kerem bastı gidiyor.
Bir kalktım kimse yok. <laughs>
Oğlum el frenine gittik ya la. Alo.
Abi
Yapıştır.
Alo. <laughs>
çok güzeldi ya. Bir kalktım arkamdan kimse gelmiyor. <chuckles>
<laughs> Bu arada arkadaşlar isimleri kapatmıyorum burada. Çünkü isimleri kapatmamamın nedeni kimin önde kimin arkada kaldığını görün diye. Şu anda yapıştırdık.
Aynen, ben de açayım.
Gidiyoruz. Bu arada
En önde ben olduğum için bende kapalı. A! <chuckles>
şeyler, takipçilerimiz falan vardı. Onlara da buradan selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz.
Abi Mercedes'e bak, Mercedes'e.
Şu Phoenix abi o nasıl gidiyor lan?
Oo. Bu kesin bayağı kodlu.
Ya ben drop yedikçe beni geçecekler ya. Aha drop yiyorum.
Ben de drop yedim şu an. Drop yedim ben de.
Aha geçiyor Mercedes. Mercedes'e bak lan.
<laughs> Ananı avradını, gidiyor adam.
Oğlum o nasıl gidiyor araba?
Bu bayağı kodlu.
Lan içimden geçecek az kaldı.
Bunda bende 2-3 tane motor var bunda bence.
Abo!
2-3 tane motor ne lan?
Ne bileyim, tek motorluk iş değil bu.
Phoenix ne yaptın Phoenix?
<laughs> Kenan neredesin?
Şu an
Kanka ben 150 ile geliyorum. 150'yi geçmiyor benim.
He.
adamı hayretler içinde izliyorum şu anda gidiyor la. Arkasındaki havalandırma kanalından belli zaten bunun ne olduğu. Uçak motoru var bunda.
<laughs> Adam jet ya.
Keremcim nasılsın?
1-0.
Oğuzhan sal beni.
<laughs>
Abi yani çok ilginç değil mi ya?
Oğuzhan.
Adam nasıl geçti? Ben çok hayretler içindeyim yani.
Ya 2-3 tane drop yedim başlangıçta.
Ben şok.
Onlar yüzünden şu anda Oğuzhan beni geçiyor.
Oğlum ben başlangıçta kalkamadım ya.
İçimden geçiyor.
Aa, benim tır kayıyor.
O çok güzeldi.
Yanlıyorum şu anda.
Kay kay sen kay. Sen kay.
Kar yağıyor değil mi sizde de?
Bende yok.
Bende de yok.
Abi hile var burada. Ben ne dedim size, hepinize kar açın dedim. Yağışı.
Ben de yağıyor.
Ama ben save değiştirdim, ondan şey yaptık ya.
Oo Kenan bunlar hile yapıyor. Aga be ben...
Abi ben sana bir şey
Yapsınlar abi. Benim tır 150'yi
Oğlum
söyleyeyim mi?
geçmiyor abi.
o değil, ben viraja girdiğim zaman sağ şeritten sol şeride kadar kayıyorum.
Sen he. Benim araç da kayıyor bu arada. Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bizi boş ver de öndekine de kafayı. Öndeki fark açtı bana. <laughs>
Abi öndeki acayip bir şey. Yani anlamadım onu. O nasıl gidiş öyle ya?
Adam fişek ya. Turbo takmış sanki.
Oğuzhan da beni geçti. Bu nasıl oluyor? Bir Volvo farkı o da.
Benim arkamdaki kim?
Ben.
Ben geliyorum. Sen, onun arkasında ben varım.
Ben şu an ikinciyim.
Oğlum korktum lan, karşıda adam geliyordu.
<laughs> Ben de korktum bir anda.
<laughs> Dedim herhalde vuracak falan.
İki tur değil mi?
Onunla kafa kafaya girdim.
İki tur değil mi?
İki tur aynen.
Beyler bir tane kaza yapan naneyi yer, sonuncuya kadar düşer. Dikkatli olun.
W tuşum.
Kopmasa iyi falan.
Aynen. Ben de mouse'la oynuyorum.
Şu an var ya. Abi siz bayağı gittiniz ya. Nasıl oldu o iş?
Ben şu öndekini yakalarsam var ya.
Kaçla gidiyorsunuz?
177.
176.
Viraj var,
Fren mi
Aga be.
yavaşladım.
yapıyorsun Oğuzhan? Hı?
Kanka viraj var, sıkıntı.
Viraj mı var? Nerede viraj ya? Viraj mıymış orası?
Oğuzhan onlara biraz diyordu ya abi. Allah dönmüyor.
Ya benim niye fren yaptığımı anlamışsındır şimdi.
Tamponundayım, tamponunda.
Abi ne güzel kayıyorum ya. Çok iyi, çok iyi.
168, 170 de gidiyorum şu anda.
Volvo farkı işte.
Allah benim cezamı vermesin ya.
<chuckles>
<laughs> Ne oldu?
Hız sınırlaması açılmış oğlum bende.
Aga be.
<laughs> Kenan abi elendi.
Evet. Diskalifiye direkt.
Ya oğlum 150 ile gidiyorum, ben de hiç bakmadım. Şu an 170 ile gidiyorum.
Şu an tek rakibim var, Kerem var arkamda.
Ben.
Şu an tek rakibim Türk Hava Yolları falan.
Şu an tek rakibim öndeki Mercedes.
Oğlum o bayağı
Adam
O rakip değil ki.
gitti ya.
Onun rakibi havayolları işte.
gözükmüyor.
Abi biz var ya direkt hani diskalifiyeyiz ya şu an.
Vallahi.
Adam var ya tur bindirecek yani utanmasa.
Yani o adam bence farklı bir şey var bence, hile mile yoksa.
Dua edin yakıtı bitsin, yolda kalsın.
İnşallah.
<laughs> Lastiği patlasın ya.
Ay bir an yakıt deyince korktum ha.
Abi save edit yöntemiyle o kadar hızlı gidemez. Bence onda farklı bir hile var.
Bir 140 beygir daha basmış üstüne.
<laughs> Aynen.
140 beygir. Oğlum. Ha, speed hack mi lan bu?
Olabilir. Çok rahat olabilir bu arada.
Oğlum şu an benim içime bir Scania var. King Bey. O ne biçim gidiş? O ne öyle?
Oğuzhan!
Kerem.
Arka açıyorsun böyle olmaz ki.
Camdan. Aha Mercedes bizi döndü. Mercedes'i geçtim bu arada. Ne oldu canım benim, ne oldu? Bak bak selektör yapıyor, bak bak.
Kaza oğlum adam bilerek dönmüş lan.
Kankam tur 2 turdu. Ben birinciyim şu anda.
Adam bindirdi ya.
<chuckles> Tur 2 turdu diyor.
Yalnız o adam şimdi oradan kalksa beni yine geçer, biliyor musunuz?
Evet.
<laughs>
Şu an adam fark etse, "A, la dur dur bitmedi." yapsa.
<laughs> Bir dönüyor orada var ya drift atan. Ne oldu? Aa, araba giderken istop etti, böyle bir şey yok.
Lan ne güzel kalkışta artistlik yaptıydım ya.
Kerem.
Ha.
Kaza yap lan. Hadi bak beni zora sokma bak hadi.
Oğlum sen yap lan. Çok fark var aramızda.
Oğlum önümü görmüyorum. Ben şu an dördüncüyüm.
Aramızda 120 metre var aramızda.
Benim motor yanacak.
Beni geçtiler.
<clears throat>
Aramızda 120 metre var lan. Kaza yap lan.
Yalnız ben bir kaza yaparsam var ya. Nane yedim ben.
Patates.
Şu an tapta dördümüz varız.
Bak
Bakayım.
genelde öyle olur bak. Kalkış yaparsın, gidersin yarışın sonuna kadar birinci. Ondan sonra en ufak hatanda sonuncu olursun.
Sana der.
GTA'da hep yaşarım bunu.
Şey gibi selam aleyküm.
Aynen selamünaleyküm.
Oo, önümdeki uçtu. Ne oldu lan? Niye uçtu o?
Aha üçüncüsün artık. Bas bas bas.
Daha artık kimse alamaz üçüncülüğü de.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aa, kanallara abone olmayı unutmayın.
<laughs> Like atmayı unutmayın.
Evet.
<laughs> Yorum yapın.
Yorum da var yapın ya.
Yorum diyecek.
Yorumu da ben söyleyeyim.
Ha, yorum da var yapın. Evet.
Valla en son ben yorum yapın dediğimde başıma bela açmıştım. <laughs> Onun için kendiniz bilirsiniz.
Evet.
Abi yorum yapın dedi. Sadece çocuğun yaptığı şu yorum, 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 yorum.
<laughs> Yorum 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 olsun, yorum olsun. <laughs>
Allah'ım ya.
Al sana bu da yorum olsun.
Onu işte yanlış yapıyorsun. Fikir ve düşüncelerinizi de yorum kısmında belirtmeyi unutmayın diyeceksin.
Ben öyle diyorum da abi, ne bileyim.
Ha, bak tecrübeli adamın hali bir başka olur. Benim tır yoruldu sanki ya. Az önce 160'la çıktı burayı şimdi 100.
Kerem tırın yanmasın, bence sağa çek dur. Benden sana tavsiye.
Değil mi?
Aynen.
Ben bırakıyorum ya. Ben bırakıyorum.
Hadi bırak hadi. Bak hala geliyor peşimde.
Oğuzhan yolda 140'tan hızlı gitmek yasakmış. Admin var önünde.
He, hemen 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 fren yapıyorum.
Oğuzhan banlayabilir bak dikkat et. Rek, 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 rek. Rek.
Sıcak burijin.
Bak biri rek alıyor.
<laughs>
Abi birisi kayıtta.
O Kerem sen olmayasın falan diyor.
Ya kastı bilgisayar yine fark açıldı ya. Hep ben bu yüzden kaybediyorum işte arkadaşlar bilgisayar farkı.
Kalkışta el frenim var ya, Allah belasını versin onun.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun aslanım.
Oğlum bire verdim, gaza bastım, el freni çekik.
Burada Sensei de eğlenmiş.
Ay.
175.
Lan Oğuzhan be.
Kardeşim Oğuzhan değil, Oğuzhan Bey diyeceksin.
Abi. Oğuzhan Bey.
<laughs>
Oğuzhan.
Y'yi çıkarmayı unutmuşum. Oğuzhan be dedim.
Tamam. Bak şu virajda yavaşlıyorum.
Uzun yolda belki. Şimdi iç yolda neler olacak onu merak ediyorum.
Bak izleyenler buraya kadar saysın benden. Tam rahat 4 tane drop yedi bilgisayar başlangıçtan bu yana. Her dropta önce fark kapanmış, şimdi Oğuzhan bana fark atıyor.
Onun fren yaptım bak şu anda.
Bana ne?
Şimdi bu videoyu izleyecek olan arkadaşlar bu videolarda montaj beklemesinler. Çünkü montajlık bir durum yok. Sadece yarışıyoruz.
Aynen yarış çünkü.
Aynen, o yüzden hani düz bir video olacak açıkçası. Kusura bakmayın ama bundan ya bu bir çerezlik ama devamını isterseniz bu videoların gelebilir. Öyle bakabiliriz, eğlenebiliriz aramızda.
Tamirhanede mi bitiriyoruz? Nerede bitiriyoruz?
Aha.
Aynen orada bitirelim. Sonra oradan geri dönelim piste. İç piste. İç piste bir gazlayalım.
İç pist. İçimiz pis.
İçim pis.
Oğuzhan orada inşallah frenin patlar kaza yaparsın Oğuzhan. Tekerinin çamurluğuna taş değer inşallah.
<laughs>
Çamurluğuna değerse bir şey olmaz gerçi.
Kerem'le 400 metre var aramda. Oğuzhan'ın 600 metre. Oha, açıyor lan arayı.
Bu takmış Volvo bir şeyini, motorunu, gruburu.
Evet, buradan Gökten'a selam olsun.
La ben niyeyse Kudret'ten kaçtım gelirken ya.
Evet, tamirhanede duruyorum ve sizi bekliyorum.
Psikolojik olarak. Daha gitmedin ki, neyin havasını yapıyorsun? Arkanda görüyoruz seni. Allah Allah, artist yapma.
Allah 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 Allah.
<laughs> Daha durmadım ki falan. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Geliyorum. Geliyorum. 10 dakika sürüyormuş iki tur.
Geliyorum.
Onu da öğrenmiş olduk. Ya 10 dakika, aynen 10 dakika diyelim biz buna.
Evet, tamirhanede geldim.
Peki tamirhanenin orada bir kaza yapmam yok mu?
Oğuzhan.
Bak iyi izleyin.
Aha vallahi tam onu diyordum. Oğuzhan da yaptı, ben de yapıyorum.
İyi izleyin beni izleyin bak.
Oo oğlum ben ne güzel. Evet, bu benim zirve duruşum.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Evet, Levent abi geliyor.
Bak.
<laughs> Levent abiye bak şimdi.
Geliyor yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir zıplayış.
Peki bir şey
Hoş
Oğlum o
söyleyeceğim.
geldin.
kadar da iyi olmuyormuş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Benim tır niye böyle durdu lan? Şuna bak. Birincilik kutluyorum yemin ederim.
<laughs> Oğuzhan o nasıl bir duruş ya?
<laughs> Harbiden bu nasıl bir duruştur ya.
Allah aşkına o nasıl bir duruş? Tam iç piste gidelim şimdi.
Çıkmıyor.
İç piste bir gazlayalım. Evet, şimdi ikinci yarış için araçlarımızı dizdik ve iç piste yarışmaya devam edeceğiz. Hemen şöyle haritadan da göstereyim unutmadan. Londra'da bulunan Silverstone pisti burası eklendi. Buraya gelip oynayabilirsiniz. Sunucuların en altında bulunuyor kendisi de. Bunu da söylemiş olayım. Evet, hazır mısınız?
Hı hı.
Evet, hazırız.
Yine iki tur. Birinci olan bu çizgiyi geçen kazanır.
Tamam. Tamam.
O zaman 1, 2, 3, başla. Evet. Direksiyon seti olanlar kendini belli ediyor Kerem.
Aa, ben ortadaki toprak yoldaymışım. Araç niye gitmediğini anladım.
Devam, devam, devam.
Benim araba 150'den sonrası kesiliyor ya.
Niye ya? Sen niye öyle bir sıkıntı var o arabada?
Bilmiyorum, Onur'un save'iyle alakalı olabilir bu arada. Kesildi mesela şu an.
Şu içimdeki Scania'dan dolayı yolu görmüyorum. Önümde Volvo var şu an, sen varsın, görmüyorum yine. De göreceğim birazdan inşallah.
Oo.
Çok kayıyor ne güzel ama.
Ay, ay.
<laughs> Oğuzhan drift atıyor.
<laughs> Ay.
Çok güzeldi be.
Kerem nasıl oldu ama? <laughs>
Çok güzeldi.
Ben bir 20'a gider gibi oldum.
Oğlum ne oluyor lan?
Direksiyon
Abi ne güzel girdim.
seti çıktı benim.
Sıkıntı yok. <chuckles> Oğuzhan yatmış olabilir ama ben hâlâ hayattayım.
Siz devam edin, ben öldüm.
Güzel bir videoydu, ilginç bir videoydu. Böyle bir şey denemiş olduk. Umarım mutlu olmuşsunuz, keyif almışsınızdır yarışlardan. Bilmiyorum, belki kat atıp o heyecanlı yerlerde belki montajlayıp araya bir şeyler yapabiliriz. Onun haricinde pek de bu videonun montaj beklemeyin ama çok güzel montajlı videolar gelmeye devam edecek. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz kendi ekibim olarak. Yani Oğuzhan olsun, Kerem olsun, ben. Yani üçümüz çok güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Biz izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Kenan'ı da unutmamak gerek. O da baş tacı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.